Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni dersimizle yine birlikteyiz. Bu yeni dersimizde le futur simple anlatacağım arkadaşlar. Futur simple gelecek zaman demek. Ve bu futur simple daha önce anlattığım le futur proche'tan, yani yakın gelecekten farklı bir zaman. Yakın gelecek adı üstünde. Çok yakın zamanda meydana gelecek eylemler anlatan bir zamandı. O dersimizi tekrar edebilirsiniz isterseniz. Farkı da görmüş olacaksınız. Şimdi bu futur simple arkadaşlar hangi durumlarda kullanılıyor ve hangi ortamlarda ve ne yapmak için, ne söylemek için kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi le futur simple ne demişim? Exprime des projets, une réalité future. İlk cümle. Şimdi le futur simple projeleri anlatan, bir projeniz varsa ondan bahsetmek için kullanabiliyoruz. Une réalité future, yani gelecekte bir gerçekliği anlatıyor. Gelecekte meydana gelecek bir eylem ve bir gerçek, yani o olacak, yapmayı planladığınız ve yapacağınız bir şeyi anlatmak için kullanılıyor. Exprimer, şimdi pour exprimer une certitude diyorum. Certitude arkadaşlar kesinlik. Yani kesin yapmayı düşündüğünüz, planladığınız eylemler için kullanıyoruz. Faire une prévision, bir olasılık ya da bir tahmin. Yani daha doğrusu tahmin. Mesela yarın hava çok kötü olacak, hava yarın yağmurlu olacak ya da güneşli olacak dediğiniz zaman, örnek meteoda çok kullanılan bir zamandır. Exprimer une intention, bir niyet. Bir niyetinizi açıkladığınız zaman yapmayı işte düşündüğünüz, niyetlendiğiniz bir proje olur, bir şey olur. Onun için kullanıyoruz. Bir de faire des projets demişim yine aynı şekilde projelerinizden bahsederken yapmayı planladığınız, düşündüğünüz, hayal ettiğiniz şeyler de olabilir. Projelerinizi anlatmak için bu futur simple kullanacağız arkadaşlar. Fransızca'da futur simple ne demişim? Gelecekte gerçekleşecek olan veya planlanmış bir eylemi, durumu ifade eder demişim. Aynı az önce anlattığım gibi. Ama futur proche'la karşılaştırdığımız zaman yakın gelecek arkadaşlar zamanın bir adım sonrası daha ileri bir zamanı kapsamaktadır diyor. Yakın gelecek kullanmak için yakın zamanda oluşacak eylemlere kullanıyorduk biliyorsunuz. Eylemler için kullanıyorduk futur proche'u. Şimdi formülümüz nedir futur simple için? Çünkü dersimiz futur simple. Infinitif yani fiilin mastar hali Artı terminaison'dan kastım arkadaşlar bitiş halleri. Yani fiili çekerken fiilin kökü radikalini aldıktan sonra yaptığımız o ekler, eklediğimiz eklere terminaison deniyor. Termine zaten bitirmek demek. Yani terminaison bitişler. Şimdi futur simple bitişler nasıl oluyor? E, telaffuzuyla söylüyorum. E, A, A, On, E, On. Yani birinci şahısta, birinci tekil şahısta E, ben için E, A, I yazılıyor. Tu için A ile bitiyor. As okunmuyor kesinlikle. A okunuyor. Il için, el için A ile bitiyor. Kesinlikle herhangi bir sonuna bir T veya S getirmiyoruz. Bitiş bu şekilde. Üçüncü tekil şahısta Nous da on ile bitiyor. O, N, S yazılıyor ve ons diye okunmuyor arkadaşlar. On diye okunuyor. Ö, Z yani E, Z ile biten olan da E okunuyor arkadaşlar. Ez diye okunmuyor. Okunuş bu şekilde. Üçüncü çoğul şahısta da on diye okunuyor. O, N, T yazılıyor. Ont diye okunmuyor. Dolayısıyla bu okunuşlara da dikkat edelim, yoksa ne anlatmak istediğimiz derdimiz anlaşılmaz. Örnek: Maintenant j'habite à Istanbul. Plus tard j'habiterai à Tokyo. Şu an yani İstanbul'da oturuyorum. Maintenant j'habite à Istanbul. Plus tard daha sonra ileriki bir zamanda j'habiterai à Tokyo. Tokyo'da oturacağım. Tokyo'da ikamet edeceğim. Demek ki kişinin öyle bir projesi var. Tokyo'ya yani Japonya'ya taşınma durumu var. İş nedeniyle ya da orada yaşama talebi var, isteği var. Orada yaşamayı planlıyor. Dolayısıyla ileriki bir zamanda daha sonra ileride Tokyo'da ikamet edeceğim diyor. İkinci cümlem. Maintenant je suis étudiant. Şu an öğrenciyim. Plus tard je serai avocat. İleriki bir zamanda avukat olacağım. Bu ne anlama geliyor? Ben şu an öğrenciyim. Aslında ben hukuk öğrencisiyim. Mezun olunca avukat olacağım. Bakın, une réalité future dedik yukarıda. Gelecekte bir gerçeklik. Yani bir gerçeklik payı var burada. Yani gerçek bir durumdan bahsediyor. Maintenant j'ai un vélo. Üçüncü cümlem. Şu an bisikletim var. Plus tard j'aurai une voiture. İleride arabam olacak, aracım olacak. Yani araba almayı düşünüyor arkadaşımız. Dolayısıyla arabam olacak diyor ve futur kullanıyor. Dikkat edin bakın. J'habiterai à Tokyo dedim. Habiter fiilin kökü, ben olarak fiili çektiğim için a'yı getiriyorduk sonuna. Je serai olacağım. Bu être fiilinin arkadaşlar futur hali. Être fiili bu arada yardımcı bir fiildir ve Düzensiz bir fiil olduğu için bakın değişiyor. Avoir'da j'aurai, sahip olacağım, bir araca sahip olacağım diyor. J'aurai yani burada bitişe dikkat ediyoruz ve avoir gördüğünüz gibi o da düzensiz bir fiil. Or şeklinde yazılıyor. A'yı getiriyoruz. Evet, dersimiz devam ediyor. Bu şimdi ikinci sayfamızda ben neyi anlatıyorum? Formülle alakalı bir durum. Bir de birkaç fiille arkadaşlar çekimini yaptım. Yani futur zamanda çekimini yaptım. Şimdi bu formülle alakalı olan kısım nedir? Şimdi formülde önce arkadaşlar fiilin mastar halini alıyorduk. Az önce anlattım. Ve kişi zamirine göre burada aslında formülde avoir var. Yani avoir'ın aslında şimdiki zaman çekiminin bitiş hallerini ekliyoruz fiil köküne. Yani o eklerin nereden geldiğini aslında anlatıyorum size şu an. O ekler hangi formülden geliyor? Aslında o ekler arkadaşlar avoir fiilinin şimdiki zaman halinin bitişleri. Bakın avoir fiiline bir bakıyoruz. J'ai diyor, tu as diyor, il, elle a, nous avons, vous avez, ils, elles ont. Hiç bu size az önce bitişleri, terminaison dediğim kısmı hatırlatmıyor mu? Gördüğünüz gibi bakın A, I, A, A, avons'un o ONS kısmı, AV'nin de o EZ kısmı arkadaşlar ve üçüncü çoğul şahısta il, elles ont'daki o ONT gördüğünüz gibi fütürün eklerini meydana getirmiş oluyor. Örnek hemen veriyorum. Parler fiili. Bakın parler fiilinin kökünü aldık. Parler. O sarı olarak da işaretledim, renklendirdim arkadaşlar. Fütürün bitiş halleri. Je parlerai avec mon père diyorum. Babamla konuşacağım. Tu parleras doucement. Sen sessizce konuşacaksın, yavaş konuşacaksın. Il, elle, on, yani üçüncü tekil şahıs on, parlera avec lui. Onlar onunla konuşacaklar. Nous parlerons ensemble. Biz birlikte konuşuruz. Hani beraber konuşuruz. Vous parlerez avec eux. Siz onlarla konuşacaksınız. Nous parlerons konuşacağız bu arada. Vous parlerez konuşacaksınız anlamı var. Avec eux, eux de onlar demek. Il, elle üçüncü çoğul şahıs yani onlar parleront un jour. Bir gün konuşacaklar. Aşağıda kısa bir metin yine arriver ve apprendre fiilleriyle onların bütün şahıslarda çekimi ve Cümlenin içinde kullanımı örneklerle birlikte şu an bir metin hazırladım. Arriver fiiliyle başlıyorum. J'arriverai à 20 heures. Yani böyle sırayla fiilleri tek tek böyle anlamsız bir şekilde çekimlerini yapmak yerine ben genelde o fiil çekimini o cümle içinde anlamlandırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizin daha kalıcı olsun, daha iyi anlaşılsın diye. Yoksa biliyorsunuz internette bir fiili yazdığınız zaman fütür halin zaten binlerce fiil var çekimi görmüş olabilirsiniz, görürsünüz yani mutlaka. J'arriverai à 20 heures. Akşam 8'de geleceğim. Tu arriveras à l'heure. Sen saatinde varacaksın ya da geleceksin. Elle arrivera dimanche. O pazar günü varacak. Nous arriverons tous ensemble. Burada biz hep birlikte varacağız. Yani hep birlikte geleceğiz anlamı da var. Vous arriverez à Paris vers 11 heures. Siz Paris'e yaklaşık saat 11'de yani sabah 11'de varacaksınız. Il, elle. Üçüncü yani erkek ve bayan için çoğul şahıslar arriveront tôt ou tard. Yani er ya da geç varacaklar. Yani varmak istedikleri yere, gitmek istedikleri yere er ya da geç. Tôt erken demek, tard geç demek arkadaşlar. Şimdi apprendre fiiliyle bir kısa metin, bütün şahıslarla çekimini yazdım. J'apprendrai facilement. Kolay bir şekilde öğreneceğim demek. Apprendre öğrenmek fiili. Tu apprendras tout un jour. Sen bir gün her şeyi öğreneceksin. Tout her şey demek. Her şeyi bir gün öğreneceksin. Il apprendra la vérité un jour. O bir gün gerçeği öğrenecek. Nous apprendrons. Bakın apprendre fiilinin kökü apprendre. Yani R'ye kadar. Nous apprendrons à vivre en paix. Biz barış içinde yaşamayı öğreneceğiz. À vivre, apprendre à faire quelque chose, apprendre à vivre, yaşamayı öğrenmek demek. Vivre en paix de barış içinde yaşamak. Vous apprendrez. Siz öğreneceksiniz. Ils apprendront à être heureux un jour car la vie est trop courte. Onlar bir gün mutlu olmayı öğrenecekler çünkü hayat çok kısa. Ils apprendront öğrenecekler à être heureux un jour. Un jour bir gün demek, bir gün yani à être heureux mutlu olmayı demek. Car burada parce que ile eşdeğer, çünkü demek, la vie hayat est trop courte çok kısa, fazlasıyla kısa.
Üçüncü sayfamızda verbe irrégulier, yani birkaç tane düzensiz fiilinin listesini yaptım burada. Tabii ki daha var, başka da var. Burada sadece kısaca onlardan bahsetmek istiyorum. Bilin çünkü çok sık kullanılan fiiller bunlar. Mesela aller, gitmek arkadaşlar. Fiilinin futur simple, gelecek zamanı. Fiilin kökü ir olarak alıyoruz. J'irai, gideceğim. Tu iras, gideceksin. Il, elle ira, o gidecek. Nous irons, bakın nasıl çekiliyor. Düzensiz fiil işte. Biz gideceğiz. Vous irez, siz gideceksiniz. Il, elle, üçüncü çoğul şahıs, iront, onlar gidecek. Mesela j'irai à Paris, Paris'e gideceğim. Tu iras à İstanbul. Yarın işte pardon, sen İstanbul'a gideceksin. Il, elle ira, o gidecek. Être fiili bakın, je serai. Je serai grand, büyük olacağım. Je serai médecin, doktor olacağım. Je serai ingénieur, mühendis olacağım. Je serai avocat, avukat olacağım. Tu seras grand, sen büyüyeceksin, yani büyük olacaksın. Tu seras ministre mesela dersem sen bakan olacaksın. Il, elle sera professeur, o profesör olacak mesela. Bakın nasıl çekilmiş. Nous serons, biz olacağız. Vous serez, siz için, siz olacaksınız. Il, elle seront, onlar olacak. Avoir fiili gördük. J'aurai, sahip olacağım. J'aurai une voiture den mesela. Arabam olacak. Tu auras une maison, senin evin olacak. Il, elle aura, onların olacak. Onun olacak pardon. Nous aurons, bizim olacak. Vous aurez, sizin olacak. Il, elles auront, onların olacak. Avoir fiilinin fütür hali. Okuyorum, okunuşları yapıyorum. Hani telaffuz için bilin nasıl okunduğunu diye. Dire, söylemek arkadaşlar. Je dirai, söyleyeceğim. Tu diras, söyleyeceksin. Mesela tu diras la vérité, gerçeği söyleyeceksin. Il, elle dira, o söyleyecek. Nous dirons, söyleyeceğiz. Vous direz, söyleyeceksiniz. Devamını yazmadım. Aynı şekilde vous direz, il, elle diront. O, N, T ile bitiyor. Bitişlerde bir sıkıntı yok. Venir, gelmek. Viendre diye arkadaşlar değişiyor düzensiz olduğu için. Je viendrai, geleceğim. Tu viendras, geleceksin. Il, elle viendra, o gelecek. Nous viendrons, biz geleceğiz. Vous viendrez, E, Z ile bitiyor. Il, elle çoğul olarak viendront. Siz de tamamlayabilirsiniz burada. Bir alıştırma gibi düşünün. Il, elle viendront, O, N, T ile bitecek. Faire, yapmak. Bakın nasıl değişiyor. F, E, R alıyoruz. Faire. Je ferai, yapacağım. Tu feras, yapacaksın. Mesela tu feras tes devoirs, ödevlerini yapacaksın. Il, elle fera la cuisine. O yemek yapacak. Fera. Nous ferons, biz yapacağız. Nous ferons la cuisine. Vous için neydi? Vous ferez.
Il ve elle çoğul olarak neydi? Ils feront. Fiilin kökü hep aynı, bitişler sadece değişiyor. Pouvoir yapabilmek, yani İngilizce'deki can. Je pourrais. Bakın pouvoir'la hiç alakası yok. Düzensiz. Je pourrais. Ben yapabilir, yani ben bir şeyi kabiliyet anlamında. Je pourrais travailler jusqu'à minuit mesela derim. Ben gece 12'ye kadar çalışabileceğim. Tu pourras dormir tôt ya da tu pourras travailler pendant des heures. Sen saatlerce çalışabileceksin. Pourra, futur simple. Il, elle pourra. Nous pourrons, vous pourrez. Il, elle çoğul. Üçüncü çoğul şahıs. Pourront. Voir, görmek arkadaşlar. Je verrai, bakın nasıl. Tu verras, yani ben göreceğim. Tu verras, göreceksin. Il, elle verra, o görecek. Devamını tamamlayabilirsiniz. Devoir, gerekmek. Bakın bu pouvoir, devoir, vouloir fiillerini biliyorsunuz anlattım. Je devrais. Tu devras. Mesela je devrais ne diyebilirim örneğin, hani gerekmek anlamında. Je devrais sortir tôt. Erken çıkmalıyım anlamında. Tu devras. Il, elle devra. O için nous devrons, vous devrez, il, elle çoğul olarak devront. O N T ile bitiyor. Vouloir istemek, o da değişken, voudre oluyor fütür halinde. Yani bu parantez içinde yazdığım kısımlar fiilin kökünün futur simple halinde ne şekil aldığı, nasıl değiştiğini görmüş oluyorsunuz. Je voudrais isteyeceğim. Tu voudras isteyeceksin. Il, elle voudra o isteyecek. Nous voudrons biz için. Vous voudrez, il, elle çoğul olarak voudront arkadaşlar. Burada tabii kısa bir liste var. Düzensiz fiillerle ilgili. Tabii ki bu liste burada bitmiyor. Sadece karşımıza çok çıkacak ve bizim kullanmak durumunda olacağımız fiilleri yazdım burada. Son sayfamıza geldik. Sonra dinlenebilirsiniz. Dediğim gibi bu anlattıklarımı yazabilirsiniz. Not alın lütfen. Defterinize not alın arkadaşlar. Yoksa öbür türlü kalıcı olmaz. Burada iki tane metin var. Bir tanesi meteo, yani hava durumu. İkinci metinde Küçük Prens'in kitabından bir alıntı yaptım. Fütür zamanı geçiyor iki metinde de. Şimdi Şimdi metini okuyacağım meteoyu, ardından açıklamasını yapacağım. La météo annonce qu'il y aura de la pluie toute la semaine. J'irai chez mes grands-parents à la campagne et je resterai quelques jours car ils me manquent. J'emmènerai aussi mon chat et je pense que mon frère viendra avec moi. On chassera le lapin et on fera une promenade dans la forêt car j'aime me promener sous la pluie. Je suis certain qu'on passera des jours magnifiques tous ensemble. Şimdi bu metni Türkçe açıklamasını yapıyorum. Tabii ki motamot arkadaşlar çeviri olmuyor. Voltaire'in bir ünlü sözü var. Tercüme etmek, çevirmek, başka dile çevirmek yalan söylemektir. Çünkü her dilin kendine has kültürü var. Dolayısıyla ben şu an hani elimden geldiği kadar size açıklamaya çalışacağım. La météo annonce qu'il y aura de la pluie toute la semaine. Şimdi hava durumu anons ediyor ki bütün hafta yağmur olacak. Yani bütün haftanın yağmurlu geçeceğini, yağmurlu olacağını duyuruyor. Qu'il y aura, bakın avoir'ın fütür hali. J'irai chez mes grands-parents. Anneannem ve dedemlere gideceğim. À la campagne, yani kır evine. Et je resterai quelques jours. Ve birkaç gün kalacağım. Rester kalmak. Car il me manque. Çünkü onları özlüyorum. J'emmènerai aussi mon chat. Kedimi de götüreceğim. Emmener, emmener götürmek. Yanında götürmek. Et je pense que ve düşünüyorum ki mon frère viendra avec moi. Ve kardeşimin de benimle geleceğini düşünüyorum. On chassera le lapin. Tavşan avlayacağız. Chasser avlanmak arkadaşlar. Ava çıkmak. Et on fera une promenade dans la forêt. Ve ormanda bir gezinti yapacağız. Buradaki on arkadaşlar biz nous anlamına da gelebiliyor. On fera ya da nous ferons da diyebilir. Et on fera une promenade dans la forêt. Car j'aime me promener sous la pluie. Çünkü yağmur altında gezinmeyi seviyorum. Se promener, me promener biliyorsunuz bu fiilleri gördük. Çift zamirli fiiller arkadaşlar. Je suis certain qu'on passera des jours magnifiques tous ensemble. Je suis certain que, yani buradaki o que arkadaşlar pronom relatifteki qui veya que değil, dikkat, emin olmak anlamında être certain que şunu demek istiyor. Eminim ki çok güzel birlikte günler geçireceğiz. Je suis certain qu'on passera des jours magnifiques, muhteşem günler geçireceğimizden eminim. Tous ensemble, hep birlikte. Evet, bu hava durumuyla ilgili olan metni fütürde gördüğünüz gibi, yani fütürde geçen, futur simple ile geçen bir metin Türkçesini açıklamasını yaptım. Şimdi Küçük Prens'ten iki paragraf var. Onları da okuyacağım ve açıklamasını yapacağım.
Evet, son iki paragrafı okuyacağım. Sonra da dersimiz bitecek. Bol tekrar yapın sonra. Şimdi metni okuyorum. Tu regarderas la nuit les étoiles. C'est trop petit chez moi pour que je te montre où se trouve la mienne. C'est mieux comme ça. Mon étoile, ça sera pour toi une des étoiles. Alors, toutes les étoiles, tu aimeras les regarder. Elles seront toutes tes amies. Et puis, je vais te faire un cadeau. Şimdi bu paragrafta ne diyor? Tu regarderas. Bakacaksın. La nuit, geceleyin, les étoiles, yıldızlara. Yani yıldızlara gece bakacaksın. C'est trop petit chez moi pour que je te montre où se trouve la mienne. Ben, yani benim evim, yani benim burası çok küçük. Sana benimkini gösterebilmem için. C'est mieux comme ça. Böyle daha iyi. Mon étoile, benim yıldızım. Ça sera pour toi une des étoiles. Senin için yıldızlardan bir tanesi olacak. Alors toutes les étoiles. O halde bütün yıldızlar. Tu aimeras les regarder. Onlara bakmayı seversin. Yani onlara bakmak, les regarder burada onlara bakmak senin hoşuna gider anlamında. Elles seront toutes tes amies. Yani elles burada o yıldızlar çünkü feminen. Onlar hepsi senin arkadaşın olacak. Et puis je vais te faire un cadeau. Ve ben sana bir hediye vereceğim. Je vais te faire un cadeau. Buradaki arkadaşlar bakın, c'est trop petit pour que je te montre, sana göstermem. Te faire un cadeau, sana hediye vermem. Buradaki te, toi arkadaşlar. Ve pour que, c'est trop petit chez moi, pour que je te montre où se trouve. Burada pour que je te montre, sana gösterebilmem için anlamı var burada. İkinci paragrafı okuyorum şimdi ve son. Quand tu regarderas le ciel, göğe baktığında, gökyüzüne baktığında, la nuit yani gece, puisque j'habiterai dans l'une d'elles, ben onlardan bir tanesinde yaşayacağım, ikamet edeceğim, olacağım. Puisque je rirai dans l'une d'elles, ve onlardan bir tanesinde ben güleceğim. Alors ce sera pour toi. O halde senin için ne olacak? Sera être futur. Comme si riaient toutes les étoiles. Senin için bütün yıldızların sanki gülüyormuş gibi olacak.
Tu auras, toi, des étoiles qui savent rire. Sen gülmesini bilen yıldızlara sahip olacaksın. Toi, sen. Des étoiles biliyorsunuz. Qui savent rire. Savoir burada arkadaşlar bilmek. Gülmeyi bilen yıldızlara sahip olacaksın. Et il rit encore ve o sırada o gülüyor. Küçük Prens. Et quand tu seras consolé. On se console toujours demiş parantez içinde. Et quand tu seras consolé. Yani burada être consolé arkadaşlar bir küskünlük, bir üzüntüden sonra sakinlemek, kendine barışık olmak, biraz daha üzüntünü gidermek. Yani consoler quelqu'un, birisinin üzüntüsünü aslında gidermek, teselli etmek. Ve sen teselli olduğunda, parantez içinde on se console toujours, yani biz her zaman teselli oluruz. Tu seras content de m'avoir connu. Beni tanımış olmaktan mutlu olacaksın. Tu seras toujours mon ami. Mon ami. Tu seras toujours mon ami. Sen her zaman, toujours, her zaman yani always İngilizce'deki gibi mon ami. Her zaman arkadaşım olacaksın. Tu auras envie de rire avec moi. Benimle gülmek isteyecek canın. Avoir envie de bir şey canı çekmek, canı istemek. Benimle gülmek isteyeceksin. Et tu ouvriras parfois ta fenêtre. Ve bazen camını açacaksın. Ouvrir, açmak. Comme ça, öylesine. Pour le plaisir. Mutlu olmak için, zevk için. Mutlu olmak için. Evet, bu extrait dedim çünkü bir parça, extrait bir parça demek. Le Petit Prince, Küçük Prens metniyle arkadaşlar bu dersimizi bitirmiş oluyoruz. Dediğim gibi tekrar edin, defterinize not alın. Bütün derslerim arkadaşlar sırayla izleyin. Her zaman dediğim gibi spesifik konuları hatırlamadığınız zaman tabii ki o dersin konusunu izleyebilirsiniz. Bazı dersler birbirine bağlı olsa da. Kendinize çok iyi bakın. Size kolaylıklar diliyorum. Derslerim devam edecek.